Lanet olsun size, kendimi çekiyorum beğendiremiyorum. Oyun çekiyorum beğendiremiyorum. Şarkıcı arkadaşımı çekiyorum yine beğendiremiyorum. Bari bu videomu beğenin be, bu tırı beğenin. Tır videoları tutuyor diye dedim millet. Bakın sizin için bir tırcıyla anlaştım ve böyle bir iki tur döndürdüm. Onun yakıt parasını bile ödedim yani. En azından bu videom tutsun be.
Veli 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 keşke berdeli.
Ülke çıksın diye dardan, candan geçtiler candan. Ana.
Black Bimmer, feel my blood simmer. Black Bimmer, front stars glimmer. Not a silver, got myself a winner. Black Bimmer, Black Bimmer, Black Bimmer, feel my blood simmer. Black Bimmer, front stars glimmer. Not a silver, got myself a winner. Black Bimmer, Black Bimmer. I've been feeling so emotional now. Got my heartbeat racing through the streets of my town. Got the champagne popping and I'm going it wild. When I gotta hit the gas, ain't no time for a countdown.
Şimdi gittin yarim yanımda yoksun. Sensiz bu kalbim atmasın dursun. Gözlerimden akacak ya.
Bozar mı sandın acıları? Devam.
Qué verga camión compraste, güey.
Chulo, el hijo de puta. Calidad.
Yine gel akşamüstü, gece sabaha.
Sen değil, siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret.
Sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın ey izi kaldı. Yandık sevda.
Bugün bro, kimse için değmez be, takma kafana be bro. Eline ne geçer aklına takarak ha. Birinden kurtulsan öteki dadanır o. Yerinden çıkacak gibi olsa da kalbim neyse. Hiç bitmeyecek gibi olsa da harbim neyse. Gerilim dolu tellere değerek geçtim neyse. Ucuz atlattım.
Geliyor bak kalem kaşlı, eteği belinde gül de takmış, gül de takmış. Al dudaklar, mor sümbüller, öyle de güzel, ince de.
Bahtımın kar beyazı, gel canımın can yoldaşı, gel bitsin bu zalim sızı, çekilmiyor bu yalnızlık, gel. Gel bahtımın kar beyazı, gel canımın can yoldaşı, gel bitsin bu.
Ulan hala piyasada mısın sen?
Senden başka kimsem yok. Bir gidemem gidemem yok. Benden başkası seversen canıma kıyarım.
Rivê tu zane ev gunê min û te çiye xwe şop û rê li min û te girtiye. Ji min û te re bûye suç ku ez Müslümanım tu jî Êzîdiye kirî lê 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 lê. Kirî vê wez ketime bextê.
Belki cebimizde yoktu harçlık, belki hep parasız dolaştık ama ne olursa olsun kardeşlerimizi asla satmadık.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor bundan.
Abakeli da şiştim, çi bejim yara xera, derew bu soza mera. Lav kurmu kurme dare, kaçma xarsi vayare.
Size söylemiştim. Ben değişmem. Değiştiririm. Yaparsam en iyisini yaparım. Size de sadece izlemek düşer. Kısacası ben geldim. Herkese selam aleyküm. Umarım şimdi beni tanımışsınızdır.
Yüreğimde karlar erimiyor buzlar, sana olan sevgim. Seni arıyor çapkın edasına kurban oldum. Çapkın edasına kurban oldum. Duydum sen birine sevdalanmışsın. Duydum sen birine sevdalanmışsın. O seven gönlüne kurban oldum. Kurban oldum.
Oh my God!
Lav kurmu tez Şuştum, ava keli da şuştum, çi bêjim yara xera, derew bû soza mera. Law kurmu kurme dare, kaçma xarsi payare, dile miket zulme zore, law kurmu kurme dare.